O ne lan? Oo, sen varsın.
Kimse yok.
Başka.
Aa, bir kişi var yanımızda.
Aa, sağda bir kişi var. Altımızda bir araba var abi, onu mu alsak? Sen ona mı iniyorsun?
Ben almaya çalışıyorum. O da bunu almaya çalışıyor.
Evet abi. İki iş, iki iş oraya iniyor.
Benden iyi indi.
Bence bırak onu, bırak onu.
Bıraktım da nereye gideceğim?
Eve git. En yakın. Gidiyor zaten ya aşağı.
Niye arkadaşını aldım o?
Aldı aldı, ikisini de aldı. Hatta o kadar hızlı gitti ki yani sıkacak zaman bırakmadı bana. Öyle hızlı gittiler.
Bize araba.
Öyle hızlı bastılar gittiler. Hmm. Fişek mi attı bir de ya hemen.
Ben bu öndeki evlere gittim.
Aleykümselam Ademsin.
Buraya gidip durmuş olabilirler.
Araba. O kim?
Bana geliyor. Arkadaşını çağırdı dibimde. Buraya koşarsan vurursun.
Sende silah yok mu?
Yok. Ya ben duruyorum. Beni görmezler.
Ay koştum.
Ha, gitmedi.
Bende zırh yok ama. Aa, buradan çıkacak, buradan çıkacak. Önüne geldim.
Evet.
Arkadaşını bekliyor dediğin gibi. Ha, arkadaş atladı. Ha, görmüş.
Görmedi. Ben o zaman arkadan silah almaya çalışıyorum.
Birini düşürdüm. Diğerinin silah yok.
Helal.
Diğerinin silah yok. Ne yapıyorsun lan burada? İh. Müthiş bir bombayla gel abi ya.
Helal.
O ne lan?
Abi ya.
Ha, bana atmadım. Güzel zırh buldum. Kulübe zırhı var burada.
Ha, pompalı buldum.
Yumruk giden adama silahla gir.
Hı hı.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Bir riske atamazdım. <laughs> Riske atamazdım. Direkt vurdum geçti. Scope bulamadım ben ya. Aa, iki x buldum en azından iki x. Abi red dot falan attım buraya istiyorsan bilmiyorum.
İsterim isterim.
Q B Z mi alsak? Q B Z mi? A U K mu? Hadi Q B Z demiştik ya. Bir Q B Z oynayalım.
Evet.
Bu arada şurada beni bazuka attılar abi. Bu şehirde.
Olur, silah deyip giderim onlara.
Aynen. Arabayı buraya bu sokmuş. Arabayı ondan götüremiyor. Aha çalıştı.
Hmm.
Susturdum arabayı. Şöyle bir bakacağım abi ben.
Evet.
Ya bu şehir çok kötü. Büyük ki ya.
O zaman hiç ona şey yapmayayım.
Acımak yok aynen. Beleşkil severiz bu arada doğru. Aa bu da şey atmışlar abi. Yukarıdan şey çağırdı adam. Aa buradalar. İki kişi gördüm. Biri şuraya koşuyor. Biri sağa koştu. Biri buna koştu.
Zırhım yok ama. Bileyim de.
Ee, yani aynen. Biri şunda şu an. Evet diğeri de bunda.
Yani M yirmi dört var. iki x ile vurursun.
Vallahi bende de iki x var.
Böyle çek düşürdün direkt. O adam sıkıyor bana.
Çektim onu, onu çektim.
Öyle.
iki x de vallahi iyi düşürdüm yine ben diyeyim sana. Diğeri nerede bilmiyorum. Hiç fikrim yok. Şuradan bir yerden sıktı. İstiyorsan
Aa, açıkta. Yolda aynen tam o dediğin yerde kayada.
gidelim mi?
Dur dur vuracağız.
Demir, demir at. İşaretle ben görmüyorum orada.
Şurada şunun arkasında.
Ha ona ha, gördüm şimdi. Galiba hissediyorum bunu ama başlayalım mı?
Rushlayalım da senin değil. Arabayı bana bırakırsan rushlarız. Senin taktik dediğin yer.
İki tane vurdum gel.
Adamın yanına. O arabayı bana bırak. Arabayı bana bırak.
Tamam geç. Sür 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 sür. Şeye gitti. Sola geçti bu arada. Sola geçti. Soldaki evin arkasına doğru geçti.
Evin arkasında.
He he sola doğru gitti.
Tamam.
Arkadaşın çipini almak için bir şey at ya.
Tamam bu eve kafa atalım o zaman.
Bir şey çekti, bir şey çekti.
Dur dur üst kata. Dışarıdayım.
Bomba attı aynen. Bu evin dibinde büyük ihtimalle de. Nerede bu ya? Beraber görmesek iyi olacak da. Smoke mu attı o? O mu attı?
Smoke atmış aynen.
O zaman bu evin birinci katında. Evet içinde içinde duydum.
Bombam varsa at.
Yok.
Dur alan bombam var. Yok.
At. İçeride. Flash'ım var sadece. Atıyor. Bak bu da flash atıyor.
Tan, tan silahım var.
O da gir istersen.
Tan silahım var. Nerede adam?
Rastgele, rastgele sıkıyor içeride. Allah flash yanlış attı.
Bu da bu da bu da bu da bu da çıktı çıktı.
Stunladım, stunladım, stunladım. Sen git, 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 git. Bir daha stunladım, stunladım, bir daha stunladım.
Stunladı mı? Abi nasıl stunladı bunu ya?
Maç ya. Üç defa stunladım adamı.
Abi nasıl stunladı bunu?
Üç defa stunladım adamı. <chuckles>
Beni kaldır abi. Yan tarafından hemen beni kaldır.
Aa, bu ne? Yanlış adam. Senin çipi değil, ötekininkini almış.
Benimkini abi. <laughs> Ya stunladım deyince ben biraz dalga geçer gibi sıktım yani, biliyor musunuz?
Nerede bak?
Tava atmaya çalışacaktım.
Adam ateş edebiliyor hani dönemiyor sadece.
O yüzden. A aynen pek dönemedi, ben adamın karşısına geçtim. Sen beni kaldır da ben...
<chuckles>
Aa, alana gideceğim ben ya. Pih.
Yok yok, gel gel buraya gel.
Gelemem ki alandan oraya abi, çok zor iş. Ay, alan kapanınca geleceğim.
Adamın da çipini almışım yanlışlıkla. Onu da kaldırır mı?
He?
Hı? Seninkini diye adamın çipi almıştım yanlış.
<laughs> Adam. Tamam, ben yüz otuz saniye sonra kalkacağım. Yani bu alan kapanınca. Sen alana git. Ben alanda bir yere girelim loot için. Nasıl açılıyordu?
Loot yapayım ben şimdi.
Shift, Shift L'le mi açılıyordu şu uçak? Ha, aynen. Oo abi ben nereye atlarım biliyor musun? Şu yukarı taraflar boştur şu. Minhu'ya falan gidelim.
Bende bin iki yüz para var.
Mehmet abinin sesi az mı? Hmm, hemen açalım.
Gece olduğu için daha da yavaş konuşuyor olabilirim.
Gece olduğu için az konuşuyorsun. O yüzden ben açayım dedi. Bir konuş abi.
Ses ses deneme deneme.
Azıcık daha açtım. doksan yaptım, yeter bence. Stunlandın. Selamlar, iyi eğlenceler diyor. Wasabi oyuncu dördüncü ayını kutlamış. Eyvallah Wasabi. Stun, stunladı. <laughs> Stunladım deyince ben anladım zaten de. Biraz dalga geçer gibi giydi. <laughs> Benim üstümde para vardı. Aynen aldım onları Mehmet abi.
Hı. Daha almış olabilirim. bin üç yüz var çünkü. Buna gidiyorum bak. Ne kadar uzak.
Çocuklar uyuyor ondan ses. Aynen. Ondan düşük sesli konuşuyoruz. Ya daha paraları harca bakayım. kırk sekiz saniye var bu arada.
Üç zırh aldım. Pompa aldım. Tam açtım.
Valla ben sıfırdan loot yapacağım belli. Bu yeni mi geldi? Bu haritada var. J K Bowling. Sadece bu haritada var. Bak haritada şöyle yerlerde parayı harcayabiliyorum. Parayı da yerlerden çıkıyor. bir. bir yazıyor mesela. bir yazıyor. Görüyor musun? Roman rakamıyla. Ama böyle şehirlerde iki yazan yerler var. Mesela Mehmet abi. Buradan silah da alabiliyorsun. Ama şey alamıyorsun.
A V M falan alamıyorsun yani. Normal silah alabiliyorsun. Allah, ben gidiyorum abi.
Olur.
Ee, hesaplarıma göre evet bir dakika elli dört saniye var ve ben evet bir numaraya gitmem lazım. Alan dışına gitmem lazım. Ben bire gideceğim, oradan gelirim.
Gelememiş.
Evet evet her oyun para sıfırlanıyor canım. Sıfırdan para kasıyorsun.
Nereye gidiyor?
Araba lazım var. Hemen araba da kesmem lazım. Şöyle bir araba araba araba. Hmm, nerede araba var? Tam altımda araba var. Güzel, o arabayı alayım. Evet, bence arabayı alayım direkt.
dört iki değil.
Oo, buraya adam girmiş. İnşallah beni görmemiştir. Lan araba, lan traktörmüş lan o. Araba sandım onu. Arka koltuğa bindi. Öyle bin öyle. Tamam. Abi elli dört saniyede ne lootlarsam artık. Birkaç kit bulursam azıcık az da yerim de kit bulamazsak sıkıntı.
Silah. Silah falan bulman lazım. Ben sana geleyim biraz. Ben çok ters yerdeyim.
Neyi bulmam lazım?
Silah ve zırh buldun mu kaç direkt.
Silah bulurum ya. Silah bulurum. M iki yüz kırk dokuz buldum. Aldım direkt. Acı buldum. Aldım direkt. Ne varsa topluyorum. Ne varsa. Güzel. M iki yüz kırk dokuzu boş verdim. Bunu al, bunu al, bunu al. Bunu buraya tak. Ee, bunu al, bunu al. Hmm, bunu al. Hmm, bandaj iş yapar. Hmm. Çift bazuka mı? <laughs> Bazuka bulduk da çifti kaldı ha. Bak şurada yerde para var zaten. Bak aynen bak yerde para var, görüyor musun? yüz yüz. iki yüz aldım mesela. Aha Beril buldum. Beril'e geçtim. Oy abi sekiz x'e kadar buldum. Bu neymiş ya?
Helal.
Sadece zırhım yok. O da zırh bir var, onu alayım.
Sen bana loot yap bari.
Kitim yok bir de. Zırh iki de buldum. Birazcık ala, alan çantam olduğu için şey yapabilirim ama. Bereketli loot aynen. Lan bir sene abi. Lan bir sene.
Alan çanta idare ediyor. O yüzden ben hızlıca şu hangarlara gireceğim. Aynen P U B G Mobile'de var değil mi bu? Aynen aynen var. Ama sadece bu haritada var bu arada. Diğer haritalarda yok, haberiniz olsun.
Bu hangarların, burası alanın dışı.
Benim mi?
Bu hangarlara gireceğim dedin.
Benim. Evet evet ben hangarlarda loot yapacağım. Yani loot için gireceğim. Bana şey lazım. Mermi falan lazım. Mermiyi de buldum. Benim bir kitim eksik ya. Kit hariç. Kitim hiç yok yani, sıfır. Onun hariç okeyim. Ah kit de buldum bir tane. Ya dört yüz yirmi beş de para var aslında. Şurada harcayayım ya. Ne alınır ki dört yüz yirmi beşe? Tabii buz fullleyeyim. elli dokuz saniye. O alan bana çok yakın. Tamam yetişirim her türlü. Alan bana yakın. Şurada bir para harcayalım.
Dört buldum en azından. Yeterli olan.
Bak şimdi abi ne var burada? Hemen açalım şurayı. Aa bin para olsaydı arabayı alırdım. Aa komp alalım ya. Direkt komp çok lazım. Direkt komp aldım geçtim. Başka bir şeye gerek yok. Zaten alamıyorum da para yok. Abi şu an bak. Loot'uma bak. Beryl, Dragunov, Beryl full.
Benden iyi muhtemelen.
sekiz x'li Dragunov'um var. Uzatması falan var. Yanak dayanağı bulamadım.
Nerede buluşuyoruz peki?
Ne abi?
Nerede buluşuyoruz peki?
Vallahi abi ben bu da alana girdim. Şu şuraya bir gireceğim bir numaraya. Bu taraflar daha boştur. Sen gelebilirsen bu taraflara gel bence.
Gelirim gelirim.
Tamam sen gel. Gel de win almayı oynayalım ya.
Olur. Loot'unu sayıyordun.
Çünkü
Loot'unu sayıyordun.
loot işte bir kit üçe bir boost var. Beryl'de komp dahil var ama ya. Beryl'i fullledim. Dragunov sekiz x'im var. Başlangıçtan net daha iyiyim bu arada aynen. Bir git gel iyi geldi bana.
Aa, önüme drop iniyor.
Vallahi abi sen bir uçtasın ben bu uçtayım.
Fişek mi acaba? Görüyor musun?
Sen direkt bana gel bence.
Drop'u alırken
Bulutla satarsak artık aynen.
tank var arkada ya.
Abi bu haritanın karanlığı ne böyle ya. Sen mi geliyorsun?
Direksiyonu sağa kırdım ve hayatım gözlerimin önünden bir film şeridi gibi geçti. Tankı taradım. Tank drop'u aldı ya. Ben geliyorum da uzağım.
Bir tane düşürdüm. İki adam var burada.
Geldim. Nerede?
Tek kafa at abi, tek kafa at.
Tepede mi? Tepede mi?
Abi şu ağaçta. Ha o da bir yere solundaki ağaçta aynen. Düşürdüğüm adam burada da. Tamam bitti onlar abi.
Tamam.
Bunlar bitti. Bunları da bir lootlayalım.
Şu aşağıdaki araba senin mi? Evet, altı X var. Komp var istiyorsan.
Komp yok. Oy! dört, sekiz x istiyor mu?
Üç zırh var istiyorsan.
sekiz x istiyor mu?
Ha, alırım ben, geldim aldım.
Bu beni fulluyor bu adam sağ olsun.
Yok ya, bende altı var ya.
Oy şahsi O D buldum.
Hmm.
Bu adam beni fullledi ya. Bu coinleri atıyorum bu arada. Kullanmayız buradan sonra diye. Boşuna yer kaplamasın. Ee, uzatma istiyorsan uzatma var. Bu tamam, o tamam.
Evet, ben benim şeyim.
Bomba, bomba smoke alalım. Tamam ben ya mermim yok. Mermi var mı onda?
Mermi aldım.
yedi altmış iki var mı? yedi altmış iki yok.
Ee, aldım arabaya. Ben arabaya aldım.
Gel abi o zaman buraya ver.
yüz tane var arabada.
İki araba yapalım. Şey yaparız ya. Cover yaparız.
Yani aşağıda bir araba var. Sen aşağıdakini alacaksın. Lastiği patlak değilse aşağıdakini alacağım.
Yok yok patlak değildi. Ben sıkmadım onu Allah istediğine.
Evet. Tamam.
Win almaya oynayalım ya abi. Şurası nasıl bir yer ya? Bir numara. Bir gidiyorum ben, gel abi.
Hmm. Geldim. Mermileri de buna doldurdum.
Ulan bu da nasıl bir yermiş böyle? Çok kötü bir yere benziyor abi. Adam mı lan o? Adam değilmiş.
Nereden oynayacağız?
Ben buraya gidim abi. Fena değil burası, gel. Hatta iyi bir yer. Bayağı iyi, bayağı iyi, gel. Buradan oynarız.
Şöyle.
Aha araba. Çok harita acayip karanlık gözüküyor bana.
Ama ben gidip bir vurma pahasına çalıştırmak istiyorum.
Şahsiyi kullansaymış alırmış seni adam. Şahsi niye kullanmadı hakikaten? Bence unuttu.
Çalıştırdım.
Ya
<chuckles>
motor.
Motor susturdu, motor susturdu.
İki kişiler ya. Aynen.
Eve kapattılar abi.
Evet, girerken vurdu.
Pi. Çok kötü oldu bu arada. Hiç sıkamadım.
Yo, buradalar. Güzel gidiyoruz. İki kişi burada.
Sol taraf ne durumda ya?
Evet, bu vurdu. iki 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 de dört orada.
Sol taraftan...
Motorlarının tekerini alıyorum.
Sol çok uzaktan bir sıkış var ama ne?
Motorunun tekerini aldım.
Tamam, motor gidemez. Biz nereden oynayalım? Bence şu sola oynayabiliriz.
Bu eve geçtiler. De. Aa, evden çıktı, sola doğru gidiyor. Şurada. Açıkta.
Gördüm. Diğeri nerede ama diğeri?
Burada gidiyor.
İçeri girdi geri.
Eve doğru geri döndü. İkisi de evde.
Biz iki arabayı da alıp soldan oynayalım abi.
Eve doğru. Hmm, şeyin solunda.
Hı hı, şey, aynen şehrin solundan.
Şuralara filan. Olur. Tamam, ben gidiyorum önden.
Mehmet abi herkes şu an. kırk dört saniye var ya, acele etme bence. Bir boost vereyim mi? Boost'un yoksa az sayalım.
Var var.
Benim üçe yedi var. on tane var toplam.
Bir var ben.
bire altı mı?
Diyeceğim.
Abi bir tane ağrı attım.
Ya fulledim fulledim. Biraz bekleyip ama tabii. Ya alandan şundan yemeyelim. on saniye kala çıkacağım. Kırmızının önünde orada bir şeyler mi duruyor mesela?
Sarının orada kimseyi görmedim ben ama. İstersen şey yapabiliriz. Hmm. Şu köprüde araba geçiyorsa buraya da <laughs> gelmiş çalışıyor.
Olur, giderken doğaçlayalım. Ben gittim, on saniye var.
Ee, iyi geceler Erdem, hoş geldin.
Şimdi şey yemeyeyim.
Çek bir fıt. <laughs> Aleykümselam. O da geçiliyor mu?
Bilmiyorum da o tehlikeli. Geçilse de buralar daha iyi gibi. Burası güzel mesela.
Evet, geçiliyor. Araba geçer oradan da susturdum abi. Buranın sol üstünde bir M yirmi dört duydum ben biraz önce abi. Aa, karşıda abi, sağda sağda ileride iki yüz doksan. Hayır! Abi ya çok belliydi ya.
<laughs>
Abi dur. <laughs>
Kaç smoke açarsa olur.
İki tane açtım abi. Ya adamı işaretliyordum arabayla giderken, o yüzden <laughs> seni hiç görmedim ben yani. Abi yaklaşık bomba atabilir.
Ya ben tahmin ettim.
Yaklaşık bomba atabilir. O yüzden ben az geri çıkıyorum.
Ben tahmin Aynen, uzaklaşabilirsin. Evet.
Evet, bomba attı.
Tamam.
Yine almaya oyna.
Hayır gel gel. Abi arabaya binip gidebilir.
<unintelligible>
Bence uzaktan bomba attı bu arada.
Olur. Yani sen arabaya bin git en şeyde ben smoke.
Smoke varsa Smoke, smoke varsa tazelesen. Ben diğer arabayı alıyorum. Araba nerede lan? Araba!
Hmm.
Arabayı bulamıyorum. Şeyden. Araba bulamıyorum. <laughs> Smoke'da arabayı bulamadım. Aa, adamı gördüm. Birini gördüm en azından. Abi şu taşın etrafındalar.
Evet de.
Çok güzel smoke'lar attın abi.
Bir, bir her tarafa attım da arabayı bulamıyorum ben de şu an.
Ben de arabayı bulamadım biliyor musun?
Bir bulayım.
Aa gel gel, taşı gördüm, araba buradadır. <laughs> Araba nerede? P P P geçeyim. Aa bu sensin. Taş bu da.
Ben dedim de arabayı bulamıyorum.
Ama aha. Aha buldum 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 buldum. Birini buldum. <laughs> Ulan zaten şey bitmiş.
Aha buldum tamam.
<laughs> Smoke bitmiş abi.
<chuckles>
Abi nereye gideceğiz? Sorma sahip.
Gazla gazla vurulmayalım da vuracağım sonra.
<laughs> Sen abi. Oy burada smoke'lar falan var abi.
<unintelligible> Bulamayacağım.
Şu smoke'un içinde kesin adam var. <laughs> Bitirdi bu takımı. Bu takım bitti. <laughs>
Aynen helal olsun.
Bir dakika.
Soldaki sana sıkıyor.
Oh, tek attı bana da. O da bitti abi, o da bitti, o da bitti. Sen tamam tamam başka o başka takım.
Bir kişi daha var burada, bir kişi daha var.
Başlama artık, sakin oyna. Bir alalım. Bir alalım.
Nerede adamlar?
Biri solda. Duydun. Biri senin o tarafta.
Ha burada gördüm, sağa doğru gidiyor. Şu ağacın burada.
Arabayı, arabayla ben şey alıyorum.
Abo.
Tekerim yok.
Burada bak biri, bir kırmızıda biri sarıda. Hafif sağında olabilir kırmızının. Tankı var, tankı var.
Ayda şey olmadı ya.
Tara tankı, tara. Aa seni mi düşürdü?
Ben düştüm düştüm ama hmm, yani önümde taş var ama bilmiyorum. Sağ açılıyor bu arada abi.
Yok yok gördüm.
Ha, tanklı olanlar, tanklı olan, evet tanklı olanlar. La benim kendi çaldıma kitim vardı. Oyna sen abi. Geldi ya, kendimi kaldırma.
Oynayacağım da.
La o I D'yi unuttum biliyor musun ya? O I D'yi unuttum. <laughs> O I D'yi unuttum. Geç söylediniz arkadaşlar, geç söylediniz.
Mahvettim tankı.
Erken söyleseydiniz.
Haritanın parlaklığı değil. Ee, Oy.
O! Burada nerede adam varmış?
Wow, sol tek kalanmış ya. Pih. Gene sattık bir şekilde ya. Geçmeseydik.
Şuraya geleyim cam basayım derken ödüm koptu var ya.
O I D hmm, ilk düştüğümde bassaydım. Belki evet kaldırabilirdim. Adam görüşte değildi. Kaldır. Oy sekiz kill almışım ben. Ne ara aldım Mehmet abi? dokuz yüz yirmi sekiz hasar. Sende de kaç kill vardı? Ya var ya.
Bilemedim, şu finali izledim ya.
S S Smoke'da adam vardı <laughs> dedi.
Beni vuran kişi alana öldü ya Allah.
Kesin çıktı adam çıktı ya.
Öteki vurduğuna da arabayı sürdüm. Tam ezecekken vurdun.